YÖK usulsüz geçişi, üniversite, organize hileyi ortaya çıkardı. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tarafından Ekrem İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılında usulsüz yatay geçişi ile ilgili hazırladığı rapor, İstanbul Cumhuriyet Savcılığına ulaştı. YÖK'ün on yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihli raporunda, İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılında tanınmayan, K K T C'deki özel bir şirket olarak kurulan Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'ne yatay geçişinin usulsüz olduğu ortaya konmuştu. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü bünyesinde kurulan üç kişilik inceleme komisyonunun on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihli raporu ise yatay geçiş usulsüzlükler yanında organize hileyi ortaya çıkardı. Hatırlanacağı gibi İmamoğlu'nun K K T C'deki Girne Amerikan Üniversitesi'nden usulsüz yatay geçiş yapmasına rağmen İstanbul Üniversitesi öğrenci kütük defterine geldiği yer olarak Doğu Akdeniz Üniversitesi yazılmıştı. İmamoğlu, da İ B B internet sitesindeki özgeçmişinde, hakkındaki kitaplarda, söyleşilerinde, T V'lerdeki açıklamalarında hep K K T C'deki Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kayıt yaptırdığını, daha sonra Girne Amerikan Üniversitesi'ne geçtiğini yazdı ve söyledi. Ancak yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört günü kendi avukatı Mehmet Pehlivan, İmamoğlu'nun söylediği yalanı deşifre ederek Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kayıt yaptırdığı bilgisinin doğru olmadığını açıkladı. İmamoğlu, savcılığın yazısı üzerine rektörlüğün incelemesinin kütük defteri ile sınırlı kalmayacağını, İşletme Fakültesindeki öğrenci dosyasının incelenmesiyle gerçeğin ortaya çıkacağı korkusundan avukatı Pehlivan üzerinden yalanını itiraf etmek zorunda kaldı. Nitekim İstanbul Üniversitesi'ndeki dosyasında Doğu Akdeniz Üniversitesi ile ilgili bir bilgi ve belge yer almadı. Tüm belgeler incelendiğinde İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılında YÖK tarafından tanınmayan Girne Amerikan Üniversitesi'nden organize hile ile İstanbul Üniversitesi'ne usulsüz yatay geçiş işlemi yaptığı tespit edildi. Özgeçmişindeki yalanin sebebi böylece İmamoğlu'nun yıllardır neden K K T C'deki Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kayıt yaptırdım yalanına ihtiyaç duyduğu ortaya çıkıyor. Olası bir incelemede İşletme Fakültesindeki öğrenci kütük defterine bakıldığında, yatay geçiş yaptığı yerin YÖK tarafından tanınmayan Girne Amerikan Üniversitesi değil, tanınan Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak görülmesini sağlayarak yapılan hileyi gizlemek olduğu anlaşılıyor. Bunun yatay geçiş yapan kişilerden üniversite yönetimine uzanan organize hile olduğunun en önemli ispatı, aynı yöntemin Girne Amerikan Üniversitesi'nden yatay geçiş yapan diğer öğrenciler tarafından da kullanılmış olmasından kaynaklanıyor. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü İnceleme Komisyonu, bin dokuz yüz doksan yılında Girne Amerikan Üniversitesi'nden usulsüz yatay geçiş yapan dokuz kişinin de aynı hileli yöntemle İstanbul Üniversitesi'ne kaydının yapıldığını belirledi.
Raporda bu durum şöyle anlatıldı. bin dokuz yüz doksan yılında İngilizce İşletme Bölümüne University College of Northern Cyprus, U C N C adlı kuruluştan yatay geçiş başvurusunda bulunan öğrencilerin tamamı, öğrenci kütük defterlerine Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından daha önce tanındığına ilişkin çok sayıda karar bulunan Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak kaydedildiği tespit edilmiştir. K K T Ç'de kurulu eğitim kuruluşlarından sadece Doğu Akdeniz Üniversitesi tanınırlığının YÖK tarafından beyan edilmesine rağmen, bin dokuz yüz doksan yılında yapılan yatay geçişlerde İ Ü İşletme Fakültesi tarafından tüm kuruluşlardan gelen yatay geçiş talepleri değerlendirmeye alınmıştır. Ayrıca, öğrenci dosyalarında yer alan belgelerden University College of Northern Cyprus adlı kuruluşun öğrencileri, olduğu anlaşılan öğrencilerin Ulaş Cenk Pehlivan, İsmail Doğan Yıldırım, Orhan Kuray, Mehmet Hanedar, Ahmet Selim Güsar, İsa Fatih Şabaz, Ekrem İmamoğlu, Uğur Üstün ve Selçuk Kızıltaş, üniversite yatay geçiş kayıtları yapılırken gerçeğe aykırı şekilde öğrenci kütük defterine Doğu Akdeniz Üniversitesi öğrencisi olarak kaydedilmiştir. Bu hatalı uygulamanın tüm U C N C öğrencileri için yapılması, olayın sehven yapılmadığı kanaatini oluşturmaktadır. Organize hile zinciri yatay, geçişte yanıltıcı beyanın sehven yapılmadığının kanıtı, bin dokuz yüz doksanda Girne Amerikan Üniversitesi'nden geçiş yapmalarına rağmen, kütük defterine dokuz kişinin kaydının Doğu Akdeniz Üniversitesi yazması öğrencilerden, üniversite yönetimi ve memurlara uzanan organize hileyi ortaya koyuyor. Raporda, belgelerde yer almayan Doğu Akdeniz Üniversitesi ibaresini kütük defterine gerçeğe aykırı biçimde kaydeden, ancak isimlerini tespit edilemeyen öğrenci, İşleri Bürosu personelinin hukuki sorumlulukları bulunduğuna dikkat çekiliyor. Dediğim gibi organize hile üniversite ve fakülte yönetiminin bilgisi dışında olması mümkün değil. Nitekim, İstanbul Üniversitesi rektör ve yardımcıları ile fakülte dekanların da aralarında on sekiz kişilik akademisyenden oluşan İ Ü Yönetim Kurulu'nda ele alınan ve oy birliği ile Ekrem İmamoğlu ile yirmi sekiz kişinin diplomalarının geri alınmasıyla ilgili raporda yatay geçiş ve hilede rolü olan üniversite yöneticilerinin isimleri de yer aldı.